Arkadaşlar bugün gezer kurşunlu olta takımı nasıl yapılır onu anlatacağım. İlk önce şöyle bir metrelik bir beden misinamız var. Bir metrelik kesiyoruz. Sonra ucuna şöyle bir fır döndü, çelik fır döndü alın, paslanmaz olanlarından. Yoksa tuzlu suya attığımız için sürekli paslanacaktır ve değiştirmek zorunda kalacaksınız. Klasik fır döndü düğümü atıyoruz. Herkesin bildiği gibi. Bu düğüm herkes bilir. Şöyle yapıp beş kere saracağız. bir, iki, üç, dört, beş. beş kere çevirdikten sonra şu baştaki halkanın içinden geçiriyoruz. Ve şurada bir halka daha oluşuyor. Oradan da geçirdikten sonra düğümümüzü sıkıyoruz. Ama bu düğümleri sıkmadan önce tükürükleyin. Sonra misinanız yanmasın. Bu sağlam bir düğümdür. Yani kesinlikle kopmaz. Şu fazlalığı ucuna yakın bir yerden keseceğiz. Sonra kurşunumuzu bedene geçiriyoruz. Kurşun geçirmeden önce şu boncuklardan geçirirseniz yaptığımız düğümü korumuş oluruz. Çünkü atıp çekip atıp çekerken kurşun düğüme baskı uygulayıp onu kesecektir. Bu boncukları koymamızın nedeni bu. Bu baskıyı önlemek. İlk önce boncuğu geçiriyoruz ve daha sonra kurşunu. Böyle.
Sonra diğer ucuna da yine bir fırdöndü. Tekrardan bir fırdöndü düğümü atacağız. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Baştaki yuvarlaktan geçiriyoruz. İkinci yuvarlaktan bir daha geçirdikten sonra tükürükleyip düğümümüzü sıkıyoruz. <clears throat> Evet, bu fırdöndüden sonra da kancayı bağlayıp takacağız. Şöyle gördüğünüz gibi hafif çapraz ve bu circle iğnedir. Bu iğnede böyle tas, tasmalama yapmanıza gerek yok. Yani bu tasmalamaya gerek duymayan bir iğnedir. Balığı kendi alır. Ekstra bir tasmaya gerek yok. Balık aldığında üstündedir. Ve bunun da bağlanışını da göstereyim. Şöyle bir yuvarlak yapıyoruz. Hem şu yuvarlağı tutup hem de o kancanın palasından tutuyoruz şu şekilde. Sonra kısa olanı uzunun etrafında şöyle çeviriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi yeterlidir. Sonra şu ilk yaptığımız yuvarlaktan geçirip karşılıklı olarak sıkıyoruz.
Bu çok sağlam bir düğümdür. Kesinlikle kancadan çıkmaz. Bunu da başa yakın bir yerden şöyle kesiyoruz. Sonra da bunu fırdönlümüze bağlıyoruz. iki, üç, dört, beş. <clears throat> Takımımızı yaptık arkadaşlar. Şu ipi de şuradan kestik mi? Şu şekilde gezer kurşunlu bir takım oldu. Bu takımın önemi, şuna yem taktığımızı düşünün. Çupra ilk yemi ağzına aldığında şöyle hemen yemez. Etrafında bir dolanır. Ortamın rahatlığını olduğunu görünce, yani şu e, herhangi bir tehlike görmediği zaman ondan sonra ya orada yemi yer ya da gezerek bunu diğer balıklardan kaçırarak başka bir yerde yemi yer. Eğer ilk aldığında bir baskı bir şey hissederse bunda yemi ağzından bırakabilir. Ama bu takımda şöyle bir şey var. Yemi diyelim ağzına aldı.
Ortamı test etti. Tehlike olmadığını gördü. Şöyle yemi alıp götürünce gördüğünüz gibi bir baskı hissetmeyecektir. Çünkü gezer kurşun var burada. Da alıp götürüyor. Nereye kadar? Şu fır döndüğünün sonuna kadar. Bundan sonra zaten balık tasmalanmış oluyor. Bu takımın özelliği bu. Yani kurşunu hissetmiyor balık ve ağzına rahatça alıp götürebiliyor ya da orada yiyor. Yani kancayı ağzına alıyor. Bu takımın özelliği bu. Yani bu takımla ben Bostanlı sahilde iki kiloluk bir çuprayı çektim. Yani kesinlikle düğümler sağlam ve e, ip de kopma mopma. Yani genellikle şu düğüm yerlerinden kopacaksa kopar. Gösterdiğim düğümler sağlamdır. Yani herkesin bildiği düğümler zaten. Bunlardan bir kopma bir şey olmaz. Balığı rahatlıkla kenara çektim. Herkese rast gelsin.